Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kafa Topu'nun Kafa Topu'nun ilk videosunu çekeceğiz ve kanalımızın ilk videosu olacak bu. Kardeşimle üç tane maç yapacağız. Ve arkadaşlar bakın, yeni güncelleme geldi. Güncellemede görev modu var. Görüyorsunuz. Sonra biz öncelikle bir çarkımızı çevirelim. Hayır, hayır, hayır ya. Arkadaşlar sekiz bin dokuz yüz lira geldi. Hayır. Çıkalım. Ay, offline'a neden geçelim? Şimdi arkadaşlara girelim. Doğukan'a maç isteği atalım. Ve kardeşim de kabul etti. Maça başlayalım. Arkadaşlar kanal Baran'la ikimizin, Baran Yücesan'la. Bu, bu hesap Baran Yücesan'ın çarı. Ben onun hesabında oynuyorum. Kardeşim gol attı bana arkadaşlar. Ay, bunu ellemeyelim. Sonunda kurtarırım. Bunu buraya alalım. Arkadaşlar gol yiyorum. Ama yemeyeceğim. Aha, dövüş kulübündeki gibi olmuş. Ya kendi kaleme gol attım arkadaşlar. Vay, kardeşim atmaya başladı. Ama ben onu yenerim. Evet arkadaşlar, zamanla bütün oyunların videosunu çekeceğiz. Altına koştum, Monster Legend. Videolarını çekeceğiz. Bilgisayarda da çekeceğiz. Arkadaşlar ben size demiştim ben kardeşimi yenerim diye. Arkadaşlar Clash of Clans videosu da gelecek. Clash Royale videosu da gelecek. Clash of Clans'ta benim kanalıma gelebilir, klanıma gelebilirsiniz. Tabii ki de artı elliyseniz. Yani elli levelin üstündeyseniz. <clears throat> on ikiye on yeniyorum arkadaşlar kardeşime.
Arkadaşlar on iki on iki oldu. O savunmayı tercih etti. Hayır. Hayır ya. Hayır. Arkadaşlar görüyor musunuz? Nasıl olmadı? Arkadaşlar devama bas Doğukan, devama bas.
Ne, ben de devam et.
Çıka çıktın değil mi?
Hayır çıkmadım.
E tamam çık, gene atacağım ben sana.
Nasıl görüyorum seni? İnternet gidiyor.
Arkadaşlar saçma sapan şeyler geliyor ya.
Seni daha bulamadım.
Ben de seni. Bir dakika gene atıyorum. Arkadaşlar internet biraz beş çekiyor ama ya kasıyor. Promosyona bakalım. Yok. Ücretsiz altın. Hemen çık. Çık ya. Çık. Çık ya. Çık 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 çık. Arkadaşlar oyunu kapatıp bir daha girmem lazım. Hatalarımız olursa özür dileriz. Bekle.
Yanlış oyuna girdim.
Abi
Bekle.
anlayın.
Arkadaşlar kardeşim şu an kardeşimle oynayamayacağız. Biz de girelim, size sezonda oynayalım. Görevlere bakalım önce bir offline modda iki maç kazan. Büyük kale gücünü kullanarak gol at on bin.
Hadi yüzünüzü yıkayın.
Kadın ben.
Hadi.
Tamam.
Doğukan. Kalk yüzünü yıka hadi.
Kadın.
E gidiyoruz.
Yıkadım diyorum.
Hadi. Hadi.
Aldık arkadaşlar. O görevi verdi mi?
Bu senin galiba. Şşş. Hı. Hey. Doğukan. Ver şunu gel.
Arkadaşlar offline'da iki mod iki tane maç kazanalım. Gelin. Sonra da videoyu bitirelim.
Kazan nerede? Yüzünü yıka gel.
Büyük kale nerede?
Kazan diye.
Büyük kafa, büyük kale. Gol. Ya gol arkadaşlar. Ya nasıl ya?
Bu senin mi onun mu?
Ne bileyim. Ben bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Hayır. Bekle, ben üstümü değiştireceğim. Onun o altının giy. iki iki. üç iki arkadaşlar.
Neredesin Doğukan?
Arkadaşlar bunları bilgisayar oynadığı için güzel oynuyorlar.
Doğukan sen de yüzünü yıka.
Tamam.
E, tamam sen sok. Tamam. Hadi bakalım gidiyoruz hadi.
Tamam dur.
Yüzünü yıka. Ee, demin sen söyledin ya canım gidiyoruz diye.
Hayır kalk dedim ben. Ben gidiyoruz demedim, kalk dedim.
E, tamam gidelim işte. Yemek için.
Ya biraz daha duralım. sekiz üç yeniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Baran'dan mesaj geldi.
Doğukan. Doğukan. Doğukan bana bak. Doğukan'ın yarası bak şey gibi açtı kollarımı. Önünde kazandaki şey gibi bak. Bak. Kazandaki resim gibi açtım ellerimi Doğukan.
Kazandım. Bak yirmi üç. Son maç. Tamamdır, anladım. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde maçımızı yapmamız lazım. Sonra videoyu kapatacağım. Tüm toplar ateşe gidiyor. Arkadaşlar bu maç da bizim. Nasıl füze? Ben öyle şeyleri geçiyorum ki. Neden geçiyorum oğlum? Kendi kalemize attık arkadaşlar. Anladım. Arkadaşlar bu saniyeler çok yavaş ilerliyor ya. Video on beş dakikadan fazla olursa yani atmıyor. İlk video. Ve gol arkadaşlar, kazandık on yediye yedi.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar markete girip hemen bitireceğim şimdi videoyu. Bunu satın mı?
Baksana bak ne yazıyor burada. Değerli abonemiz geçen ay küpe tarifesinden kalan kullanmadığınız fazlalığını belirtti.
Ve arkadaşlar beş kristal geliyor ve beş bin lira ve
Ne deniyor? Ne diyor bu?
ve beş kristal geldi. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.